Pekala. Siktir et. Pes ettim.
O güzel.
Ama belki dev bir çizgi roman koleksiyonudur. Yok, dur. Yeni bir DVD koleksiyonu mu?
Evet.
İyi de hangisi?
Evet. İşte.
Lazer disk. Yok artık Joel.
İşte geldik.
Aman tanrım, bu cidden bir dinozor.
Aynen öyle.
Joel!
Sürpriz.
Vay anasını. <laughs> Bildiğin dinozor oğlum bu.
<laughs> Ne yapıyorsun? Eli, dikkatli ol.
Bir dinozora tırmanıyorum.
Evet, görebiliyorum. Ama üstünden düşüp ölme sakın.
Bana bak! Bir dinozorun üstündeyim oğlum.
Hey dur, ne yapıyorsun? Sakın atlama. Yavaşça tutunarak in. Yavaş yavaş.
Aa! Gördün mü?
Evet, gördüm.
Aa, muhteşem değil miydi?
Bir yerini kırmamış olman muhteşem.
Aa, muhteşemdi ya. Bu da ne?
Kitap.
Bir dinozor kitabı.
Tamam.
Pekala. Vay be, şu pençelere bir bak.
Bu bir Velociraptor.
Aslında bu bir Deinonychus.
Velociraptor olduklarına kesin eminim. Evet. En azından izlediğim filmde bunlara öyle diyorlar.
Hmm.